Arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten söyledim, artık 10.000 liranın üzerindeyiz aylık olarak. Beni izleyen arkadaşlar zaten biliyorlar, Rollercoin'in sistemini tanıtıyorum. Yeni izleyecek, ilk defa videolarım denk gelen arkadaşlar için hemen özet geçiyorum arkadaşlar. 7 yıldır aktif olan Rollercoin sisteminden tamamen ücretsiz bir şekilde de oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak sizin elinizde. Yatırım yapmadan bir yerlere gelebilir misiniz? Güzel taktiklerle kesinlikle gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben bundan bahsetmeye çalışıyorum. Benim yaklaşık 5 yıldır bu sistemin içerisindeyim. Bir ara kendi hayat şartlarımdan dolayı oyuna ara vermiştim. Kazancım vardı bayağı bir. Ara vermiştim. O süre boyunca sadece gelen kazançları çekmiştim. Gücüm sıfıra yakındı. 4 ay önce tekrar başladım. Ortalama çok ciddi bir yatırım olmadı. Yani 1000 dolar gibi bir yatırım oldu. Şu anda aylık 250 dolar bir kazancım var. Yani bu herkes bu şekilde yapar diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Hani 1000 lira yatırdın 250 lira kazanacaksın diye bir şey söylemiyorum ama doğru hareketlerle kesinlikle kısa sürede güzel kazançlara ulaşabilirsiniz. Bunun zaten en büyük referansı benim. Kendi videolarımdan takip edebilirsiniz. Tüm bildiklerimi açıklayacağım. Ayrıca Telegram grubumuz var. Orada aktif bir şekilde zaten sohbet ediyoruz. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Nedir bu Rollercoin? 7 yıldır dediğim gibi aktif olan, içerisinde işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kripto para var. Bu 9 kripto parayı her 10 dakikada bir blok ödülü dağıtıyor. Yani örnek vereyim, şöyle göstereyim. Dogecoin'den örnek verelim. Her 10 dakikada bir 70 Dogecoin dağıtıyor. Kime dağıtıyor? Dogecoin kazan kişilerin gücüne orantılı bir şekilde. Yani örnek veriyorum, benim burada 50 EH'lik bir gücüm var. 50 EH'e örnek veriyorum, 10 dakikada bir 10 lira kazanıyorsam 500 EH olan adam 10 dakikada bir 100 TL kazanıyor. Gücünüze göre bu şekilde para kazanıyorsunuz. Peki Rollercoin'de ne yapmak gerekiyor? Girdiğiniz zaman şu gördüğünüz ekranlar bomboş olacak. Sizde hiç herhangi bir şey olmayacak. Geldiğiniz zaman ilk yapmanız gereken günlük ve haftalık görevlere bakmak. Hemen buradan açalım. Ne varmış günlük görev? Örnek veriyorum, 10 tane kripto hamster oyununu oyna. Zaten tıkladığın zaman burada oyunlar var. Oyunlar da size güç veriyor ama bunlar sonsuz güç değil, bir haftalık güçler ve çok ciddi bir güçler vermiyor. Ancak görev tamamlamak için bu oyunları oynuyoruz. Ne demişti? Crypto Hamster mesela, çok basit oyunlar böyle. Ben bazen canım sıkılınca da oynadığım oyunlar. Onun dışında ne var? Örnek veriyorum. Burada task görevleri, anket görevleri var. Günlük 0, mesela bugün 0.2 RLT'lik bir görev tamamlama istemiş benden. Bu arada RLT ve RST'yi tek açıklayayım. Bir önceki videoyu izlememiş olanlar. RLT 1 dolara tekabül eden oyun parası. Şu anda Rollercoin'in kendi RLTS diye oyun içerisinde kullandığımız Roller Token henüz piyasaya sürülmemiş, herhangi bir değeri yok ama şu an oyun içerisinde 1 dolara denk bir şekilde change edilebiliyor. Yani şurası 210 dolarlık bir para gibi gözüküyor. Tabi bu parayı çekemiyoruz. Bu oyun içerisinde sadece hareket edebildiğimiz şeyler. Bir de RST var. Bu RST'de sezonlar geliyor. Şu şekilde sezon paslar. Bu sezon paslarda günlük görevleri, haftalık görevleri yaptıkça seviye atlıyor. Seviye atlattıkça burada free kısmı var. Bir de sezonluk var. Ama sezonluk korkutmasın sizi, 100 RLT'lik bir para ama bir iki haftada bu parayı gerçekten oyun içerisinde toplayabiliyorsunuz. Yani mümkün gerçekten. Yani hiç yatırım yapmadan da 100 RLT yapıp hiç para yatırmadan da bu sezonu aktif edebiliyorsunuz ve ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. RST'leri de burada daha çok ben sadece parça açmak için kullanıyorum. Ama isteyen olursa buradan makine almak için de kullanabiliyor bu şekilde alan. Yani şöyle diyeyim, şurası her 0.40 RST bir parça kutusu açıyor. Ortalama 200 RST verse yani her bir kutu bize ortalama 0. Tam şuradan 40 RLT kazandırıyor. 0.40 RLT yani çok ciddi kazanç sağlayabiliyor buradan da. Peki. Şimdi de kısa bir özet geçtim arkadaşlar ilk izleyenler için. Şimdi gelelim genel şeylere. Bir arkadaşımız sordu bize hamsterları. Arkadaşlar hamster oyun içerisinde ya özel satıştan geliyor ya da özel etkinlik oluyor. Ücretsiz bir şekilde de alabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Bu şu an 39. seviye. Bir hamster maksimum 50 seviye olabiliyor. Her gönderdiğinizde yaklaşık bir seviye atlıyor. Bazen atlamıyor. Bu şekilde güçlendiriyorsunuz. 50 seviye olduğu zaman daha seviye atlamıyor. Peki hamsterlar ne işe yarıyor? Her gün gelip burada haritalara gönderebiliyoruz. 3 saatlik, 12 saatlik, biz bir günlük diye birkaç tane haritamız var. Buraya gönderiyoruz. Mesela ben şu an bunu göndermişim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 2, 4, 6, 7 dahası varmış. Şu an 7 tane ödül toplamış. 10 saat sonra bu bitecek. Biraz kastı, şöyle bir sayfayı yenileyim. 10 saat sonrasında bitecek. 10 saat sonra bittiği zaman ne oluyor? Eğer ki bazen sürelerde ölebiliyor. Öldüğü zaman ödülleri alamıyoruz. Ama ölmediği zaman, gene çoğunlukla ölmüyor. Ölmediği zaman süre bittikten sonra ne getirirse bize getiriyor. Burada ne ödüller var? 1000 RLT verebiliyor. 2500 RST verebiliyor. 7500 parça verebiliyor. Çünkü gerçekten güzel. Peki bunları almak için şu anda mesela örnek veriyorum paranız var, almak istiyorsunuz, kesinlikle alamazsınız. Özel dediğim gibi etkinlikler geliyor. Bunlardan alabiliyorsunuz. Yani şu anda <laughs> trilyon da yatırsanız bunları alamıyorsunuz. Satış etkinlikleri geldiği zaman ama ortalama bir hamsterın ortalama maliyeti yaklaşık 100 dolar gibi bir fiyatı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, değer mi? Oyunu sürekli oynayacaksanız kesinlikle değer. Çünkü ortalama haftada rahatlıkla bir 20 RLT'nin üzerinde getiriyor. Ekstralar hariç yani 20 RLT'nin çok üstünde getirebiliyor.
Bu da demek oluyor ki 100 dolara 20 RLT, 20 RLT 20 dolar demek oluyor. Yani bir ayda kendi şeyini çıkartıyor. Bunların bir ömrü de yok. Sonsuza kadar sizde. Yani sadece her gün yani süresi oldukça göndermeniz gerekiyor. O kadar. Yani kesinlikle değer mi? Değer. En kötü hiç elinizde yoksa bir tane için yani alabilirsiniz. Onun dışında da anket görevlerini zaten bahsetmiştim. Burada şu kısım önemli arkadaşlar. Bonus ve güç. Bonus dediğimiz olay, hiç bilmiyorsanız hemen kısa bir özet geçeyim. Bonus dediğimiz olay, her makinenin kendi bir bonusu var. <clears throat> Şöyle bir göstereyim. Mesela <clears throat> bu makinenin %30, 17, 15, 11, 9 diye gidiyor. Her makinenin bu şekilde. Toplamda bana 1500 bonus vermiş. Bu ne demek oluyor? Ben bugün 100 PH'lık, yani şöyle diyeyim. Şurası PH diye geçiyor. Burası EH noktadan sonra PH. Yani Türk lirası kuruş gibi düşünün. Şurası PH. Ben şuraya kalkıp 100 PH'lik bir makine koyarsam, yani şurası 859 olacak şekilde koyarsam, bana 100 PH'ın %1540'ını veriyor. Yani 15 katını, 15 katı kadar bonus veriyor bana. Yani 100 PH sadece miner'dan alacağım ve 1.5 EH, yani 100 PH buradan, 1.5 EH, şurası 1, burası buçuk olacak şekilde bonustan geliyor. Yani bonus bu oyunda kilit nokta. Bonusu mümkün olduğunca ilk 500, sonra 1000'e getirmeye çalışın. 1000'e getirdiğiniz zaman, 500'e getirdiğiniz zaman biraz daha büyük makinalarla ilişkilendirin kendinizi. 1000'e getirdiğiniz zaman tamamen 100 PH ve üzeri makinalara odaklanmaya çalışın. Şu anda mesela benim 50 EH'lik bir gücüm var. Bonusum yerinde olduğu için çok kısa sürede 70-80 EH'lara çıkabilirim. Yani aylık 15, 16, 17 bin liralara çok rahat çıkabilirim. Yani asıl oyunun keyif verdiği yer burası olacak. Şu anda gördüğünüz gibi 506. sıradayım. İlk 100 hedefim var. 3-4 ay içerisinde inşallah. Yani bunu yapabilirsem zaten an be an beraber izleyeceğiz. Belli başlı etkinlikler bekliyorum. Onun dışında şu anda yeni başlayan arkadaşlar için şöyle söyleyebilirim. Sezon pas dediğim olayı ben bitirmiştim. 13 gün sonra bu sezon pas bitiyor. Bittiği zaman yenisi başlayacak arkadaşlar. Şu anda başlayan arkadaşlar için öğrenip, hani sistemin mantığını öğrenip, adapte olup ve yeni sezona sıfırdan başlayabilmek için çok güzel zaman. 13 günde de ortalama gene 50-60 RLT, 70 RLT'lik bedava para biriktirebilirsiniz arkadaşlar sadece oyunlardan. Bu şekilde en azından bir sonraki sezonu da açarak kendinizi bir anda güçlenerek ilerletebilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun dışında şurayı da söyleyeyim size arkadaşlar. Marketi kesinlikle kullanın. Yani örnek veriyorum. Burada hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Tekrar kısa bir özet geçeyim. Market dediğimiz şey gerçek Oyuncuların birbirleri arasında ticaret yaptığı yer. Yani örnek veriyorum, ben buradan bir şey satıyorum, başka bir kullanıcı oradan alıyor gibi ticaret yaptığı şey. Burada her gördüğünüz direkt atlamayın. Yani örnek veriyorum, burayı kullanmanın en sade halini size söyleyeyim. Örnek veriyorum, makine alacaksınız. Makine alacağınız zaman buraya miner'ı seçin. Burada ortalama bir fiyatınız varsa 10 RLT misal veriyorum, maksimum 0 ile 10 RLT arası bana göster diyorum. Şuraya geliyorum, date kısmına. Buradan ne istiyorum ben? Gücü yüksek olan bir makine mi yoksa bonusu yüksek olan bir makine mi? Hemen power dedim mesela. Power dediğim zaman 10 RLT ve altına bana en güçlü makine 3.6 pH'lik bir makine varmış mesela. Buraya bakabilirsiniz. Bazen şu alta geliyorsunuz. 3.6 oradaydı mesela veriyorum. Bakın 3150 gene 9 RLT. Mesela veriyorum şey olabiliyor bazen. Bakın şu in collection dediği de benim elimde mevcut demek istiyor. Bu makineden sende var diyor mesela. Ya da gelip buradan bonus dediğim zaman bonus, yani 10 RLT ve altına bonusu en yüksek makineler söylüyor bana. Bak elimde varmış, elimde varmış, bu elimde yokmuş. Yani alınabilir, alınmaz. Bunu tamamen kendiniz analiz yapmanız gerekiyor. Ama bu şekilde daha iyi yorumlayabilirsiniz. Yani direkt bir şeyi almayın. Bakın, edin. Yani fiyatlar ortalama. Yani şöyle dediğim gibi şuraya hatta biraz daha 20 yapayım, daha geniş olsun. Şuraya da power diyelim tekrardan. Bakın arkadaşlar. 6.9 pH'lik bir makine, 19 RLT. Yani güçlerine göre değerlendirin. Bakın şunların, bak bunun fiyatı daha pahalı. Hem gücü daha az hem bonusu daha az. Gördünüz mü? Yarı yarıya bonus var. 1.3 PH'lik da güç farkı var. Hem de daha pahalı. Şimdi bunu mu almak, bunu mu almak? Kesinlikle bunu almak. Buna bak, buna bak. Bu şekilde kıyasla birbirleriyle. Yani değecek makine. Onun dışında buradan craftlanabilecek makinalara da bakabilirsiniz. Bakın blok ödülleri değişmiş haftalık. XRP 5'ten 6'ya çıkmış. Bitcoin bir tık düşmüş. Okey, dursun orada. Burada craftlanacak makinalara da bakın. Mesela örnek verin bu ne? Örnek verin kamuflaj. Tıklayalım. İsmini yazdığımız zaman bakın arkadaşlar. Craftlamak için benden ne kadar parça istiyor? Yani bu parçalar değer mi? Bunu bu yapmaya değer mi? Bu güç yapmaya değer mi? Bir de mümkün olduğunca bir makine, yani belli bir güce ulaştıktan sonra bir makineye odaklanıp, yani şöyle diyeyim ben sana, bu makineyi 6. seviyeye getirmeye çalışın mesela. Bu makinenin 6. seviyesi tabii ki çok maliyetli olacak, masraflı olacak ama getirmenin karşılığında 140 pH'lik bir güç alacaksınız ve tek bir yerden. Çok güzel bir miner. Yani sizi yıllarca taşıyabilecek, yani birkaç yıl, en az 3 yıl taşıyabilecek bir makine bu. Bu yer, rafınızda her zaman buna yer olacaktır. Böyle makineler her zaman durur. Kendime geleyim mesela. Benim 4. odama geleyim. Burada da 1, 2, 3, 4 oda var. Siz de ilk oda ilk kaydolduysanız ilk oda açıktır. İkinci, üçüncü, dördüncü odayı sonradan açıyorsunuz.
Mesela burada benim çok fazla raftan kaldırabileceğim makine var. Yani gereksiz. Mesela gördünüz mü? Çift çift duruyor mesela. Başka var yani, çok örneği var. Bu şunlar mesela çok gereksiz. Şu da çift duruyor. Bunlar ne? Craft, yani birleştirme yapabilirsem, anlamayan ilk defa izleyen için birleştirme yapabilirsem bunları bekliyor ya da işte şey yapacağım. Şuraya görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5 tane aynı makine var. Mesela örnek vereyim. Bunların hepsi boş. Benim için şu anda. Ha, bir tane boş yerim varmış. Hemen şöyle tıklayalım. Beraber bir şey koyalım oraya. Şuraya tıklıyoruz. Power en yüksek. Şimdilik sen dur orada. Yani işimize yarayacağından değil, gücünden yararlanayım. Şuraya gelelim. Bakın. Birazdan bonusunu da verecek bana. Yani o %15 demiştim ya. 4 PH, 4 PH şu an buraya ekledi koyduğum anda. %15 bonusu da ortalama 1 dakika içerisinde ekleyecek. Şurası 763. Unutmazsak inşallah. Bir dakika sonra bir daha bakarız. 763 biraz kafamda tekrarlamam lazım. <laughs> Bakalım. O sırada arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Onun dışında şu kısmı da dikkatli şey yapabilirsiniz. Şurası 763 aklımda kalmayacak çünkü. Burada craft etkinlikleri. Burada mesela mini etkinlik. Buna mini etkinlik diyoruz. Görev atladıkça, seviye atladıkça ödül veren bir sistem. Bu haftada bir defa Cuma günü geliyor. Bir de puzzle etkinliği var. Şu an yok tabii ki. Bakın gücüm nasıl arttı gördünüz mü? Ne kadardı? Şurayı bir küçülteyim. 763. Neredeyse 100 PH'lik bir güç. Yani muazzam bir artış oluyor. Sizin başta 100 PH kazanmanız çok zor. Ama ilerleyen zamanda bonusunuzu arttırdığınız zaman çok iyi. Ve buraya koyduğum makine benim için çöp diye niteleyebileceğim bir makine. Yani yarın bir gün kaldıracağım bir makine. Boş diyebilirim yani buraya. Bakayım başka boş yerim var mı? Yok diyebiliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hemen fark ediyor. Ben şu an RST kazıyorum. Her 10 dakikada bir mesela oyun parası RST veriyor bana. Yani şu anda oyun içerisinde daha çok gelişmeyi hedeflediğim için. Sonrasında şuraya gelen, bakın burada Sales'e gelen makineler oluyor bazen. Bu makinelerin craft'ı çok ucuz oluyor. Gerçek parayla satılıyor. Alabilen olursa ben mesela bunu alamam. Alabilen olursa mesela bundan 32 tane aldığın zaman bunu 6. seviye yaptığın zaman bir anda uçuyorsun. Gerçekten bir anda uçuyorsun. Çok güzel makine. Çok da benim için pahalı. Onun dışında şurada Sales kısmı var. Buraya da indirimli minerlar geliyor bazen. Alabiliyoruz. Bazen değil, her hafta geliyor. Buradan alabiliriz. Yani şuralara takip etmeye çalışalım arkadaşlar. Burada genellikle işimize yarar şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunları craftlarsan diyor, şunları alabilirsin diyor mesela. Bakalım mesela bunlar ne kadar. İlk önce mergesine bakalım. Craft'ına değer mi? Değerse alın derim.
6. seviyeyi yapmayı yok değmez. Kesinlikle. Yani yapılabilir ama gereksiz. Markette ne kadar satılıyormuş? 0.42. Yani elimde mesela şey var. 0.4'e satılıyor. Yani ben buna ne vereceğim? 0.05, şu makine 20. Bir şey de vermeyeceğim. Yani yapıp satabilirim mesela. Az bir şey karım olur. Yani yapılabilir, yapılmaz değil. Şunlar bak gördüğünüz gibi 2 pH'lik bir makine. Yüzde bu güzelmiş bak. 35 tane şey istiyor ama tabii ki. Kaç tane şey istiyordun? Heh. 30 tane şey. Mesela 3.54 bonusu var. Mesela bak 9.4 bonusu var. Gerçekten çok güzel. Ona göre de biraz tuzlu oluyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kafanız biraz karışmış olabilir ilk defa izleyenler için. Varsa sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Varsa önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Okuyorum. Dikkatle bakıyorum. Şimdi dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. Kayıt linki açıklamalar kısmında var. Telegram grup linki açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Oradan tıklayıp gelebilirsiniz. Gelirseniz beraber sohbet ederiz. Kafanıza takılan şeyler varsa yardımcı olmaya çalışırım. Buraya kadar beni dinlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler, bol kazançlar dilerim.